Askeri darbeler döneminden daha fazla bir yürütülen bir savaş var yani. Böyle bir ortamda tabii altılı masaya bilgi oldu. Öyle toplumda şey de yarattı. Umut da yarattı. İktidardasın, gideceksin yani. Dedi ya askerdir. Niye şeye koşmadı, depreme koşmadı, kurtarmaya koşmadı? Dedi sınırları bırakacak mıyım yani? Sanki sınırda Türkiye herkes savaş açmış. Sen savaş açıyorsun, sen saldırıyorsun. Ne diyor? Zaten söylüyor, tek bir terörist kalmayana kadar yok edeceğim diyor. O tabii ki savaşta ısrar edecek yani. Ne zaman bırakır? Türkiye demokratikleşirse. Türkiye'deki bu soykırımcı zihniyet kırılır, politika kırılırsa o zaman bu savaş politikası bırakılır. Emek Özgürlük İttifakı çok önemlidir. Türkiye'deki demokrasi mücadelesinin motorudur yani. Bu kesinlikle böyle yani. Böyle. Türkiye'ye bir demokrasi özgürlük gelecekse Emek ve Özgürlük İttifakı'nın gücünden gelecek yani. Şu da bir gerçek yani. A K P, M H P'ye karşı en büyük mücadele biz verdik yani. Bizler verdik yani. A K P'yi, A K P, M H P ittifak yıprandıysa, düşecek durumdaysa e bu konuda Emek Özgürlük İttifakı ne yapacak yani? E, A K P, M H P ittifakını düşürmek, demokrasinin önünü açmak için üzerine düşen sorumluluğu yerine getirecek. Tek istediği tutumları onu gösteriyor. Kabul edemeyecekleri bir aday olmasın. Yani reddedecekleri bir aday gösterilmesin. Tek hassasiyetleri bu. Bu da doğru bir hassasiyet yani. Zaten açıklama yaptılar. Dediler biz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz dediler. Biz inanıyoruz. Üzerine düşen yerini sorumluluğu getirecekler. Hem de A K P, M H P iktidarının düşmesinde belirleyici rol oynayacaklardır. Motor rol oynayacaklardır. Kesinlikle demokrasi güçleri ortak hareket ederse, birlikte hareket ederlerse, yoğun çalışırlarsa Erdoğan gidicidir. Erdoğan'ı kimse ayakta tutamaz.